Rusya ve Ukrayna nasıl savaşın eşiğine geldi? Rusya ve Ukrayna krizi 2022'de patlak vermiş gibi dursa da aslında krizin kökleri eski yıllara dayanıyor. Kiev'in bağımsızlığını bir türlü tam olarak tanımayan Moskova'nın tavrı krizin ilk tohumlarının Orta Çağ'da ekilmesine neden olmuştu. Rusya ve Ukrayna arasındaki bir türlü normalleşemeyen krizin başlangıcı 9. yüzyıldan 13. yüzyılın ortalarındaki Moğol istilasına kadar hüküm süren Kiev Knezliği adlı Doğu Slav devletine dayanıyor. Dünyanın diğer ülkeleri tarafından bakıldığında her ne kadar aynı görünseler de Rusya ve Ukrayna halkları dilleri ve kültürlerinin farklılıkları nedeniyle hep birbirlerinden ayrı oldular. Öyle ki 17. yüzyıla geldiğimizde Rusya büyük bir imparatorluk olacak ve Ukrayna'nın günümüz topraklarını dahi kendi imparatorluğunun gölgesinde tutacaktı. Takvimler 1917'yi gösterdiğinde ise parçalanan Rus İmparatorluğundan bağımsızlık yolculuğuna yürümeye çalışan Ukrayna, yine Sovyet Rusya'ya bağlı askerler tarafından işgal edilecek ve bağımsızlık mücadelesini başka bir zamana bırakacaktı. 90'lı yıllara gelindiğinde ise Ukrayna öteden beri beklediği bağımsızlık hevesine kavuşmak için büyük bir adım atacaktı. 1991 Aralık ayında bir araya gelen Rusya, Ukrayna ve Belarus liderleri Sovyetler Birliği'ni feshederek Bağımsız Devletler Topluluğunu kuracaktı. Elbette Kremlin yönetimi bu birliktelikten fayda sağlamak istemiş, kardeş cumhuriyetleri olan Belarus'ta ucuz doğalgaz arzı üzerinden anlaşmaya varmıştı. Ancak Ukrayna için evdeki hesap pek de çarşıya uymadı. Yıllar sonra gözünü bağımsızlığa açan Ukrayna, yüzünü de batıya çevirdi. Kremlin, Ukrayna'nın batı yönetimi konusunu o dönemler çok da ciddiye almamıştı. Çünkü batılı ülkeler Kiev'le entegre olma konusuna pek de sıcak bakmıyorlardı. Bu durumda Kremlin bir hamle daha yaparak 1997'de Kırım Yarımadası dahil olmak üzere Ukrayna'nın sınırlarını tanıdığı büyük anlaşma olarak bilinen mutabakatı imzaladı. Ancak Rusya ve Ukrayna arasındaki bu sükunet sadece 6 yıl sürdü. 2003 sonbaharında Rusya şaşırtıcı bir şekilde Kerç Boğazı'nda Ukrayna'ya bağlı Tuzla Adası'na doğru bir baraj inşa etmeye başladı. Kiev bu adımı sınırı yeniden çizme ve Tuzla'yı ilhak girişimi olarak gördü. Kriz giderek tırmandı ancak başkanların baş başa görüşmesinin ardından sorun çözüldü. Baraj inşaatı durduruldu. Fakat iki ülke arasındaki post-Sovyet dostluğu derin bir yara aldı. Krizin sıcaklığı henüz devam ederken Ukrayna seçimlerinde bir kez daha Rusya'nın etkisi hissedilmeye başlandı. Kremlin yönetiminin desteklediği Viktor Yanukovych, Batı yanlısı olan Viktor Yushchenko karşısında seçimi kazandı. Bu seçim Turuncu Devrim olarak adlandırılacak olan halk ayaklanmasının fitilini ateşleyen ilk olay olacaktı. Turuncu Devrim sonucunda Ukrayna halkı istediği yöneticiye yani Viktor Yushchenko'ya kavuştu ancak Moskova'nın bir planı daha vardı.
Turuncu Devrim 2006-2009 yılları arasında Ukrayna'nın doğal gaz musluklarının kesilmesine neden oldu. Tüm dünyanın gözleri önünde yaşanan bu olaylar zincirine ABD sessiz kalmayacaktı elbette. Ezeli düşmanı Rusya'ya bir hamlede 2008 yılında George Bush yönetimindeki Amerika'dan geldi. Bush, NATO'ya üye olma hedefiyle Gürcistan ve Ukrayna'yı resmi hazırlık programına dahil etmeye çalıştı. Putin, Amerika'dan gelen bu hamleye derhal itiraz etti. Moskova, Ukrayna'nın bağımsızlığını tam olarak kabul etmediğini açıkça belirtti. Almanya ve Fransa Bush'un planlarını engelledi. Böylece Bükreş'te düzenlenen NATO zirvesinde Ukrayna ve Gürcistan'a üyelik sözü verilse de o dönemde somut bir tarih verilmediğinden konu rafa kalkmış oldu. Hali hazırda yüzünü batıya çevirmiş olan Ukrayna, Rusya'nın bu iki büyük hamlesi sonrasında batılı ülkelerle ilişkilerini bir Avrupa Birliği ortaklık anlaşması imzalayarak geliştirmeyi düşündü. Ancak Moskova yönetiminin ciddi ekonomik yaptırımlarına direnemeyen Ukrayna, 2013 yazında bu anlaşmayı da askıya almak zorunda kaldı. Yanukoviç'in bu kararı dolayısıyla muhalefet ciddi bir tepki göstermiş ve 2014 yılının Şubat ayında Yanukoviç'i Moskova'ya sığınmak zorunda bırakmıştı. Ukrayna'da Yanukoviç'in Rusya'ya sığınmasından yalnızca bir ay sonra takvimler Mart 2014'ü gösterdiğinde Kremlin yönetimi Kırım'ı ilhak etti. Bu da pamuk ipliğine bağlı olan iki ülkeyi ilan edilmemiş bir savaşın başlangıcı noktasına getirdi. Rusya'ya bağlı paramiliter güçler, zengin kömür yataklarının bulunduğu Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde bir ayaklanma için seferber olmaya başladı. Donetsk ve Luhansk'ta halk cumhuriyetleri ilan edildi. İdarenin başına Ruslar getirildi. Ukrayna ise buna cevap vermek için ülkedeki devlet başkanlığı seçimlerinin sonucunu bekledi. Yaklaşık 2 ay sonra Mayıs 2014'te anti-terör operasyonu adını verdikleri büyük bir askeri misyona girişti. 2014 yılı her ülke içinde gerilimli başlasa da Haziran ayında 70. yılı düzenlenen Normandiya çıkarmasının yıl dönümünde Ukrayna ve Rusya, Almanya ve Fransa'nın arabuluculuğunda ilk kez bir araya geldi. Böylece Normandiya formatı adı verilen diplomasi tarzı doğdu. Diplomasi henüz savaşın sonu demek değildi. Ukrayna ordusu her ne kadar ayrılıkçıları geri püskürtmüş olsa da Kiev'e göre Moskova tekrar askeri açıdan yoğun şekilde müdahil oldu. Bu nedenle Ukrayna birlikleri Donetsk'in doğusundaki Ilovaisk kasabasında yenilgiye uğradı. Bu yine önemli bir dönüm noktasıydı. Savaş Eylül 2014'te Minsk'te imzalanan ateşkesle sona erdi. Ateşkes imzalanmıştı imzalanmasına fakat 2015 yılının başlarında Rus yanlısı ayrılıkçıların tekrar harekete geçmesiyle birlikte günümüze kadar gelecek olan mevzi savaşının başlamasının adımı atılmış oldu. Kiev yönetimi Rus ordusunun rütbe ve armasız olarak bölgede bu hareketlenmenin sağladığını iddia etti. Moskova ise bu iddiaları yalanladı. İki ülke yine farklı dil konuşmaya başlamıştı.
Ukrayna ordusu Debaltseve kentinde ağır bir yenilgi alıp bölgeyi terk etmek zorunda kaldı. Bu yenilgiyle batılı ülkeler yeniden arabuluculuğa soyundu ve Minsk II Anlaşması üzerinde mütabakat sağlandı. Ancak barış umutları hiçbir zaman yeşermedi. 2019 sonbaharındaysa Ukrayna ve Rusya'ya ait birliklerden bazıları mevzilerine çekildi. Fakat iki ülkenin liderleri arasında Aralık 2019'da Paris'te yapılan Normandiya zirvesinden bu yana taraflar arasında başka bir buluşma gerçekleşmedi. Takvimler Aralık 2021'i gösterdiğinde ise Doğu Avrupa'da konumlandırılan askeri donanım ve bu talepler tam olarak karşılanmadığı takdirde belirsiz bir askeri müdahale tehdidinde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri ve diğer NATO üyeleri bu talepleri reddetti ve Rusya'yı Ukrayna'yı daha fazla işgal etmesi durumunda artan ekonomik yaptırımlar konusunda uyardı. İkili ABD-Rusya diplomatik görüşmeleri Ocak 2022'de yapıldı ancak bunlar krizi etkisiz hale getiremedi. Rusya ve Ukrayna arasında süregelen kriz, Soğuk Savaş'tan bu yana yaşanan en yoğun krizlerden biri olarak tanımlandı.